Evet e, sevgili izleyenler, sevgili Hilmi Şahin'le beraber e, yeni bir programda sizlerle birlikteyiz. Yeni bir konuyu konuşacağız. Bu konuştuğumuz konu geçtiğimiz salı günü e, Aksu T V'de yine, Aksu T V'yi zikrediyoruz çünkü sürekli konuştuğumuz için orada. Aksu T V'de e, dile getirdiğimiz e, Muhittin Böcek'le ilgili yazı yazan Dursun Gündoğdu konusu olacak. Bildiğiniz gibi Dursun Gündoğdu Muhittin Böcek'i Türgev üzerinden vurdu.
Evet.
Daha sonra hani konuyu özetlemek açısından söylüyorum. Daha sonra uzun yıllar ve aynı büroda çalıştığı Teslime Tosun Dursun Gündoğdu'yu tabiri yerindeyse vurduğunu düşünüyorum. Hani dur
Vurmadı, vurmadı bana göre gömdü tamamen.
yani e, Dursun Gündoğdu'ya dedi ki sen gel gel yapıyorsun dedi. Ya da gel gel yapıyorsun demekle suçladı. Ben o yazıdan onu anladım. Ve Dursun Gündoğdu'nun iddialarının doğru olmadığını ifade etti. Tabii biz e, bir önceki programda Hilmi, sevgili Hilmi ile Dursun Gündoğdu'ya bir çağrıda bulunmuştuk. Bunu konuşacağız. Bunu ben tekrar soracağım. Ama buraya kadar kısmı Hilmi bir daha konuşalım. Yani e, sen bu olaya ne diyorsun? Yani Dursun Gündoğdu'nun bu saldırma olayı, çünkü e, biz bir soru sorduk, birazdan onu da konuşacağız. Dursun Gündoğdu'nun Lara'da bir plaj olayı var, o plaj verilmemiş. İşletme hakkı iki milyon lira belediyeye borcu olduğu iddialarının ışığında e, neler söyleyeceksin?
Şimdi her şeyden önce Teslime Tosun Antalya'da her, her gün köşe yazısı yazarak gündemi takip eden bir gazeteci, usta bir gazeteci. Ee, geçmişte adliye muhabirliği yapmış ve kamuoyuna çok hakim birisi. Ben yazıyı gördüm, okudum. Ee, okuduğum zaman e, deyim yerindeyse dehşete düştüm. Dedim bu kadar sert bir yazıyı nasıl yazar ki? Çünkü geçmişte beraber çalışmışlar.
Çünkü biz yazsak anlamı yok.
Yani biz yazsak bir anlamı yok. Kimse der ki bunlar şizofren zaten diyecekler yine her zaman dedikleri gibi. <laughs> Yani ciddiye almayacaklar.
Evet.
Ciddiye alıyorlar da onlar işine gelmediği için ciddiye almayacaklar ama Teslime Tosun gibi usta bir kalemin bunu gündeme getirmesi burada şu yönden çok önemli.
Evet.
Geçmişte e, birlikte çalışmış, e, yıllarca beraber e, koşturmuşlar. E, ve şimdi de Teslime Tosun'un yani tamam iyi güzel birlikte çalıştık sen benim ustamsın ama kusura bakma işin doğrusu da budur diye e, her ne kadar belki ben şöyle düşünüyorum, Muhittin Böceğe belki biraz da e, fikir olarak zıt birisi Teslime Tosun ama e, gerçekleri yazmış.
Evet. Evet.
Ben tebrik ediyorum her şeyden önce. E,
Ve ama o yazıda şu var zaten. Ee, Dursun Gündoğdu'nun bu Türgev iddialarına Teslime Tosun belgelerle böyle olmadığını söylüyor.
evet.
Yani e, Dursun Gündoğdu'nun iddia edildiği şekilde olmadığını söylüyor. Şimdi sevgili izleyenler, burada biz bu konuyu açıyoruz. Öyle Muhittin Böceği savunmak için falan değil. Muhittin Böceği en ağır eleştiren, ya arkadaş sen buralarda yanlış yapıyorsun diyen sanıyorum beş kişiden ikisi Hilmi ile benizdir. Yani elimizden geldiğince yapıcı. Hilmi bazen e, agresif oluyor gerçi de ben evet.
Ben biraz bazen dozu kaçırıyorum ama geçen saat on ikide aradılar beni, düzelttiler.
Evet.
E, tansiyonum biraz yükselmiş herhalde.
Evet.
Tansiyonum normale düzel geldikten sonra ben de yazdığım yazıyı düzeltmek zorunda kaldım.
Evet.
Şu var ama Teslime Tosun'un yazdığı yazıya e, Dursun Gündoğdu tarafından herhangi bir yalanlama geldiğini, e, düzeltme geldiğini, cevap hakkı kullandığını görmedim.
Cevap verilmedi, evet. Şimdi onu o, o, ben onu söyleyeceğim sevgili Hilmi'ciğim.
Demek, demek ki doğru bazı şeyler.
Yani burada konu aslında şu. E, Dursun Gündoğdu'nun böyle bir şey yazarak hakkında bu iddialar varken yazması basın sektörünü sıkıntıya sokuyor kardeşim. Yani şimdi ben herkesle aynı kefeye girmek istemiyorum.
Evet. Şimdi, şimdi
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi nasıl bir imaj oluşuyor? Bir tarafta hakkında iddialar var. Yok işte iki milyon borcu var belediye. Yok işte Lara plajını alamadığı için yapıyor. Öteki tarafta e, Muhittin Böceğe çakıyor. Yani şunu diyor insanlar, lan zaten gazeteciler de böyle ya. Verirsen iyi, vermezsen kötü. Böyle bir imajı biz hak etmiyoruz ki.
Şimdi Türkiye'nin en büyük gazetelerinden birisinde çalışmış, Antalya temsilciliği yapmış birisinin biz geçmişte manşetlerin her gün yarın hangi manşeti atacak diye baktığımız bir şahsın bu şekilde, hani ben burada e, yorum olarak söylüyorum sadece, Teslime Tosun'un yazdığı yazıya göre gel gel tabir edilen basın tabiriyle bir yazı yazması e, beni dehşete düşürdü.
Tabii tabii.
E, şimdi Dursun Gündoğdu kalkıp cevap da vermiyor.
Evet.
Susarak e, olayı kapatmaya çalışıyor ama bence cevap vermesi gerekiyor.
Şimdi açık söyleyeyim. Sayın Dursun Gündoğdu için geçen Aksu T V'de söyledim. İzlemediyse Sayın Dursun Gündoğdu geçen salı gün Aksu T V'deki programı izlesin. Yani yaklaşık altı gün önce. Yarın yine salı çünkü. Bugün ayın e, kaçı Hilmi? yedisi mi?
Bugün altısı olması lazım.
Altısı. Altısı bugün ayın. E, dedim ki Sayın Dursun Gündoğdu, siz bunu yazdınız. Doğru yanlış Muhittin Böcekli. Fakat sizin hakkınızda da deniyor ki sokakta, e, basın camiasında ya da iş camiasında Dursun Gündoğdu Lara'daki yeri, işlettiği yeri alamadı bir daha. Bir de belediyeye iki milyon lira borcu var. Bu yüzden e, belediyeye e, durdurmak için, e, istediklerini almak için bunu yapıyor şeklinde arkanızdan konuşuyorlar. Bununla ilgili çıkın doğruyu yazın derim. Yani Dursun Gündoğdu her doğruyu yazıyor ya. Bir Robin Hood ya, yani yanlışlıkları, hataları, eksikleri böyle gösteren e, basının özgür gücü, güçlü kalemi falan ya. Bak benim hakkımda böyle bir iddia olursa mesela bana biri bunu söylese çıkarım buradan derim ki ya benimle ilgili böyle bir iddiada bulunuyor musunuz? Bakın iddianın aslı şu derim. Doğru veya yalan. Şu derim.
Ama Dursun Bey bu iddialara cevap vermiyor. Yani inandırıcı olmak istiyorsanız Sayın Dursun Gündoğdu, çıkacaksınız, diyeceksiniz kardeşim ben belediyeden yer kiralamıştım, şu oldu bu oldu ya da hiç kiralamadım. Benim belediyeye bir kuruş borcum yoktur ya da iki milyon vereceğim var ben bunu zaten ödüyorum gibi bir açıklama yaparsınız. Biz de yani bunu zevkle, eğer sizin lehinize ise, Dursun Gündoğdu'nun lehine ise, bu iddialar, bu spekülasyonlar yalansa deriz ki bir dakika hop kardeşim, Dursun Gündoğdu'ya biz bunları sorduk, adam bakın bunları söyledi, haddinizi bilin deriz. Ha, iddialar doğruysa da yazıklar olsun deriz.
Ama şu da var, e, mesela Antalya'da yine tanınmış e, duayenlerden bir tanesi Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin e,
Disiplin Kurulu Başkanı Cevat abi, Cevat abi söylüyor.
Disiplin Grubu Başkanı Cevat Alp de e, dedi ki Dursun Gündoğdu Antalya'ya geldiği zaman altında bisikleti bile yoktu. Şimdi Mercedes'e biniyor.
Çok ağır, evet, çok ağır bir şeydi o.
Bu önemli bir iddiadır.
Evet. Gazeteci değil dedi benim gözümde.
Gazeteci değil dedi. Yani altında bisikleti yoktu. Şimdi millete racon kesiyor anlamında bir söylemi oldu. Bu da çok önemli. Bir de benim ayrıca geçen de dile getirdim ama burada da söylemek istiyorum. E, Dursun Gündoğdu'nun e, oradaki e, kendi üzerine değil akrabasının üzerine yaptığı iddia edilen yerin kırk elli metrekare olduğu ve bir iki dönüm araziye çöktüğü e, söyleniyor.
Akrabasının üzerine mi almış yeri?
Akrabası üzerine olduğunu duydum ben.
Evet.
E, kendi üzerine değil ama akrabası üzerinden yürüttüğünü söylüyorlar. E, elli altmış metrekare bir yeri iki dönüme falan çıkardığı ya da daha fazlaya çıkardığı. Artı bir arkadaşımız sahile gidiyor tesadüf. Bakıyor ki Dursun Gündoğdu, Allah Allah diyor, bunun burada ne işi var? Sonra bakıyor ki elinde bir e, plastik bardak ya da bardak, e, içinde muhtemelen o e, meşhur e, içecek, ayağında e, parmak arası terlik ve kısa şortuyla üzeri çıplak bir şekilde e, çalan müziğin eşliğinde Dursun Gündoğdu ritmi kapmış.
Yani herhangi bir şey, evet. Evet. Evet.
Ahenkle dans ederken gördüm diyor. Allah Allah, bunun ne işi var burada acaba dedim. Ki diyor ki mekanın, mekanın sahibi değil Dursun, mekanın sahibi Dursun Gündoğdu orada dans ediyor.
Mekanın sahibi miymiş?
Yani
İşte mekanın sahibi miymiş diyorum arkadaşın iddiası.
evet, e, çökmüş ve çöktüğü arazide de ahenkle Antalya sahillerinde dans ediyor ve parasını da ödemiyor. Büyükşehir'de bir dakika kardeşim dediği zaman vay sen misin bunu yapan, ben size gösteririm diye manşetler arka arkaya geliyor Muhittin Böcek ve şeyler.
Hem de onu söyleyeceğim. Bu üniversiteyi de konuşacaktık. Şimdi onu unuttum. Bu da hemen e, Dursun Gündoğdu buna cevap verir inşallah. Şimdi bakın bu üniversitede birçok olay dönüyor Hilmi.
Bir de oraya hemen şunu girmeden şey yapayım.
Aktı. Evet.
Üniversiteyle ilgili. Geç, e, Özlenen Özkan rektörlüğe atandığı zaman Dursun Gündoğdu'ya baktım.
Aleyhine yazıyordu Dursun Gündoğdu.
E, Allah Allah, her gün e, üniversite aleyhine manşetler atıyor. Dedim burada bir gariplik var. Sonra bir arkadaşımla görüştüm. Dedi ki ya Dursun Gündoğdu'nun bir milyon liraya yakın üniversiteden bir alacağı var.
Evet.
Rakam yanlış olabilir, aşağı ya da yukarı olabilir. Ee, üniversite bunu ödemediği için Dursun Gündoğdu parayı almak için üniversiteye e, sürekli mobbing uyguluyor. Yani yaptığı haberlerle falan dendi. Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi? Yani Dursun Gündoğdu bir gazeteci. Bir gazetecinin Akdeniz Üniversitesi'nden bir milyon gibi ya da aşağı ya da yukarı, yani bu rakamlarla alacağı ne olabilir ki diye şey yaptım. Vallahi onunmuş, onun içinmiş falan dedi. Sonra bir de iddia, evet, bana gelen iddia.
Yani bu iddia ama. Sen, sen bir iddiayı aktarıyorsun. Ha, buna da cevap verebilir tabii.
Buna da cevap verebilir.
Evet.
Sonra tekrar dedim ki arkadaşa, ya Dursun Gündoğdu'nun manşetler düzeldi. Dedim farklı
Hatta övüyor. Geçen yazısında üniversiteyi çok öven bir yazı çıktı.
öven yazılar çıkmaya başladı deyince dedi ki muhtemelen parasını kurtarmıştır.
Evet. Özlenen Özkan.
Onun için artık manşetler de düzelmiştir anlamında söylemi
Şimdi tabii ben şunu sormak istiyorum. Ee, Dursun Gündoğdu ile girelim, üniversiteye devam edelim. Özlenen Özkan'ı ve üniversiteyi övüyor Dursun Gündoğdu. Acaba Özlenen, Özlenen Özkan ve yönetimi ne yapmış? Bir. İkincisi, bakın geçen iddialar gündeme getirdik. Rektör yardımcısıyla ilgili. Hatırlıyor musunuz?
Yemekhane.
Oradaki şirketle ilgili, yani şirketin kurulduğu, şirketin ortaklarının bir yerin üniversite işletmesinin müdürü yapıldığı falan filan bir sürü iddia söyledim yani geçen hafta. Her hafta da bu iddiaları tekrar etmek istemiyorum. Şimdi mesela bunları niye yazmıyor Dursun Gündoğdu? Mesela bunları da sorun Dursun Gündoğdu. E, Muhittin Böceği'ye onu soruyorsanız, bak bizi, bizim iddialarımız ortada dolaşıyor. Haber olduğu yazılı basında, e, görsel basında haber oluyor. Bunları da bence Dursun abimizin yazması lazım. Ben beklerim.
Geç, geç, geçmişte bir kısmına değindi.
Evet. Şimdi mesela ben soruyorum. Akdeniz, mesela buradan cevap istiyorum. Özlenen Özkan'dan ya da Murat Bey'den. Akdeniz Üniversitesi'nde bir şeyler hiç iyi gitmiyor. Bu iddiaları Aksu T V'de de dile getirdik. Dedik ki kardeşim, e, şarj ünitesinden tutun da takılan başına güvenlikçi dikilen, yemekhane, intiharlar son dönem, ondan sonra neyi söyledik?
Yemekhane.
E, kurulan bir yazılım şirketi, yazılım şirketinin ortaklarının üniversitenin önemli görevlerinde bulunduklarını söyledik. Bugün şimdi bir şey daha soruyorum. Lütfen Özlenen Hanım ya da Murat Bey cevap versinler. Bu iddianın doğruluğunu öğrenmek istiyorum. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi kantinini şimdi orada önemli görevde olan birinin eşinin işlettiği söyleniyor. Bu iddia doğru mu? Değil mi?
Bir de Özlenen Özkan belki.
Ama bak bu, bu, bu dedim çok önemli. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nin kantiniyle ilgili konuşuluyor.
Şimdi Hakan abi şöyle bir şey var. Özlenen Özkan belki bizim konuştuğumuzu duymuyor.
E, duyan birisi vardır.
Belki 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 iletilmiyor. Belki de hani bunlar sümen altı yapılıyor ki biz işi gücü yok, bizimle uğraşacak değil ama e, biliyorsunuz e, Fahri danışmanı var.
Ha, Mevlüt Bey.
Antalya'nın eski e, Cemiyet Başkanı, Antalya Gazeteciler Cemiyet Başkanı Mevlüt Yeni, Fahri Danışman ve bizim e, attığımız adımdan haber olan birisi. Hatta Kanada'da bile turizm yatırımları yapıyor.
Tabii evet. Büyük iş adamı.
Yani çok çok büyük yatırımlar yapıyor.
Evet.
Turizmi tanıtıyor, Antalya turizmini tanıtıyor.
Evet.
Yani bizim konuştuklarımızdan hiç haberi olmuyor mu acaba Mevlüt Yeni'nin? Ya Hilmi'cim veya Hakan Bey e, işte böyle bir şey yapmışsınız ama bunun doğrusu budur diye bizi uyarabilir. Biz de doğrusunu söyleriz, düzeltiriz.
Söyleriz. Ama ya dediğimiz doğruysa?
O zaman e, cevap vermeyerek sümen altı yapmaya çalışıyorlar.
Yani şunu söyleyelim. Bakın özellikle Murat Bey ile ilgili çok iddia geliyor üniversitede. Arkadaşım, gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Gerçekleri saklayamazsınız. Gerçekler bir gün ortaya çıkar. Durumu idare edersiniz. Ya çıkacaksınız, bu iddialara cevap vereceksiniz. Üniversite yönetimine söylüyorum. Ya da biz konuşmaya, iddiaları dile getirmeye, size soru sormaya, şahsımız için değil, Antalya kamuoyu için o soruları sormaya devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Ve bir tespitimi de söyleyeyim, şahsi kanaatim. Antalya Akdeniz Üniversitesi tarihinde bin dokuz yüz seksenlerde kuruldu, seksen kusurlarda en başarısız yöne, rektörlük ve yönetim şu anki yönetimdir bence.
Özlenen Hanım'ın e, siyaset gözet, gözetmeksizin her partiden e, belediye başkanlarını, siyasetçileri ziyaret ettiği e, konuşuluyor ve bunda da bunun altyapısında da milletvekilliğine oynadığı söyleniyor.
Ya onu bilmiyorum. Bak Hilmi'ciğim, ben şu anlamda söylüyorum. Ben hizmet anlamında söylüyorum. Akdeniz Üniversitesi artık o, yani sadece eğitim öğretim vermek değil, o öğrencilerin sosyal faaliyetleri, üniversitenin dışa karşı geliştirdiği faaliyetler. Bir düşün, eskiden yaz şenlikleri olurdu, şu olurdu, bu olurdu, birçok atraksiyon, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yok. Üniversitenin adını duyuyoruz, bize geliyor, iyi bir şeyle gelmiyor kardeşim. Yok işte rektör yardımcısı şu şirkette şunu yapıyor, bu bunu yapıyor, o onu yapıyor. Ama hepsi de kulağın üstüne cevap veren, cevap verseler, yemin ederim bak verdikleri cevabı aynen aktaracağım. Cevap haklarını kullandıracağım ama vermiyorlar.
Ya bize yemekhanede yemeklerin berbat olduğu geliyor.
Evet, çok kötüymüş, evet.
E, rektör yardımcısının e, durumu geliyor sürekli. İşte şarj aletleriyle ilgili şikayetler.
Hayır şirket, şey bilmem ne, yazılım, bak yazılımla ilgili, evet.
Kantinle ilgili, yazılımla ilgili bu birçok kez haber oldu ama hiç kimseye cevap vermediler bu konuda.
En son işte soruyorum. Akdeniz Üniversitesi kantinini işleten kişinin oradaki üst düzey biriyle bir akrabalık bağı var mı diye soruyorum. Bu konuşuluyor çünkü bu bana geldi iddia olarak.
Peki ihalesiz mi verilmiş?
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Bak şimdi böyle bir iddia gelmiş. Ne o ihaleli verilsin verilmesin kardeşim. Ben orada önemli bir görevdeysem benim eşim atıyorum alamaz, girmesin.
İlla iş yapmak zorunda benim e, görev yaptığım yerde. Böyle bir zorunluluğum var.
Yok.
Artı böyle bir şey yok mu aslında birinci, ikinci, üçüncü derece akrabaların e, önemli pozisyonu? Ben bilmiyorum, sana soruyorum. Yok mu öyle bir kanun?
Ya serbest piyasa ihaleye çıkıp aldıysa yani ona yapacak bir şey yok. Ya da kolaylık gösterdiler, verildiyse onda yapacak bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum işte, konuşulanlar bunlar. Ee, ama şu var, bunu konuşturmamak için yaptırmayacaksın, sokturmayacaksın yani.
Şimdi
Diyeceksin ki ya e, eşindir, amcanın oğludur, dayının çocuğudur ya bak diyeceksin arkadaş. Git başka yerde gir. Sen hakkınla bu ihaleyi alırsın. Yarın birisi çıkar der ki şunun Hakan'ın akrabası geldi bu ihaleyi aldı der. Sen hakkınla almış olsan bile lütfen benim görev yaptığım, önemli görevde bulunduğum bu kurumdan uzak dur. Git başka bir kurumdaki ihaleye gir diyeceksin o zaman. Yanlış mı söylüyorum?
ya işte millet maalesef nasıl olsa geldim en yakınlarımı yerleştireyim derdine düşüyor. Yapacak bir şey yok.
Yani üniversitenin bu konulara cevap vermesi gerekiyor. Tabi bu arada e, bu iddialar Sayın Cumhurbaşkanı'na gitmiyor mu merak ediyorum.
Şimdi e, Özlenen Özkan'ın e, Akdeniz Üniversitesi rektörü olması, eşinin yıllarca nakillerle anılıp güzel reklamın üzerine böyle kötü bir yönetimin gelmesi bence tüm e, eşinin yaptığı e, güzel reklamları da, Ömer Bey'in de yaptığı güzel reklamları da kapatmış oluyor aslında.
Ömer Bey'in mi?
Üzerini e, bir noktada
Hani ben onu söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bunları bilmiyorum yani ulaşıyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarını falan rektörlüğe sorması lazım ya arkadaş. Sizin hakkınızda bu kadar iddia geliyor diye. Sayın Cumhurbaşkanımız böyle şeyleri affetmez. Yani bir şaibe varsa Sayın Cumhurbaşkanımız karşısında kapı gibi dikilir.
re, re, reis yanlışı gördüğü zaman satırı vuruyor.
<laughs> Aynen. Aynen. Reisin yanındayız o noktada yani. Kimsenin şüphesi olmasın.
Re, reisi ben özellikle çok seviyorum. Yani sev, sevgimi anlatamam.
Ben de. Ben de çok severim reisi. Yani sonuçta bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Yapacak hiçbir şey yok.
Tabii seçil, seçilmiş birisi sonuçta.
Seveceğiz. Tabii seveceğiz. O kadar. Sevmese, sevmese bile insan saygı duyacak. Yapacak bir şey yok.
Neyse,
Ama reisin yani bu konuda el atacağını ben ümit ediyorum.
İnşallah. Yerel siyasete geçelim bence.
Evet Hilmi'ciğim sen devam et. Buyur.
Ee, yerel siyaset, Muhittin Böcek'le ilgili herhangi bir şey var mı? Son zamanlarda.
Ya Muhittin Böcek bildiğimiz gibi yine. Ee, bir çevresinde tabaka var. O, o tabakayla beraber halktan kopmuş, halktan uzaklaşmış, eski halkla kucak kucağa alan Muhittin Böcek gitmiş, bir Çin Seddi örmüş Muhittin Böcek görüyorum ben.
Yok. Evet.
Daha önce de söyledim. Sayın Böcek'i de eski hukukumuza dayanarak e, uyarmıştım. Ama ben de bence bir değişiklik yok. Bilmiyorum, sen görebiliyor musun?
Valla benim e, İYİ Parti kanadından edindiğim izlenim, <clears throat> hatta geçtiğimiz gün bir fotoğraf geldi. Yine e, İYİ Parti lideri Burdur'daydı. E, muhtemelen e, Muratpaşa Belediye Başkanı da Burdur'a gidip İYİ Partililere eşlik etmiş ki fotoğraf oradan herhalde. Tam kesin teyit edemedim.
Evet.
Şimdi e, e, Muhittin Böcek ve e, Ümit Uysal'ın e, özellikle C H P'den aday gösterilmeyecekleri, onun için de İYİ Parti lideri Meral Akşener'e yakın durup e, olayı ısıtıp e, İYİ Parti'den aday olmaya
Ümit Uysal'a geçecek iddiasını mı? Ama nasıl olacak? Şimdi ittifak anlaştı. C H P çıkaracak adayı, İYİ Parti. Şimdi altılı masa var.
ama işte altılı masa ama şöyle herkes kendi adayıyla girerse e, olabilir, niye olmasın?
Ama girer mi ama? Hayır, hayır, hayır. Ben şu var, masa dağılırsa dediğin olur. Ama masa dağılmadığı müddetçe ben gerek Ümit Uysal, gerek Muhittin Böcek hakkındaki bu sözlerin spekülasyon olduğunu düşünüyorum.
Ben sadece hatırlatma babında bir, bir de daha daha bomba bir olay.
Yok, ben spekülasyon olduğunu düşünüyorum.
Bu tam bir skandal biliyorsunuz. İyi şeyin e, AK Parti'nin skandal vekili uçan bayan e, neydi?
Enç mi?
Gökçen Özdoğan Enç'in yine e, bir gece yarısı e, tweetleri arka arkaya saydırıp ondan sonra e, baltayı taşa vurmuş.
Baltayı taşa mı vurmuşlar?
Çok kötü, çok çok kötü bir olay.
Anlatır mısın onu? Nasıl bir şey?
Şimdi C H P'li meclis üyesinin bir tanesi sahilde oteli, Lara sahilinde oteli varmış. E, tabii e, gidiyor müracaatlar, resmi müracaatları tamamını yapıyor. Sahilde merdiven yapmak istiyor, işte şezlonglar falan, iskele yapmak istiyor.
Evet.
E, ve tüm Turizm Bakanlığı'ndan her şeyden izinler alınıyor. E, tabii özlenen şey, özlenen diyorum, Gökçen Enç e, gece yarısı e, olayı uyandırmak babından e, birkaç da e, fake hesap ya da ona yakın hesaplardan paylaştırıyor. Diyor ki işte Lara sahilleri işte peşkeş çekiliyor gibilerden.
Evet.
Gece yarısı AK Partililer arıyor. Diyorlar ki sen ne yapıyorsun? Ne oldu? İşte sahiller, çünkü on dokuz tane kaçak e, Lara sahilindeki kaçak yerin e, AK Partililere ait olduğu söyleniyor.
Evet.
Sen diyorlar bizi ateşe atıyorsun. E, diğer adam müracaat, müracaat etmiş, tüm izinlerini almış ama yasal, ama AK Partililerin tamamınınki kaçak.
Yasal, yasal.
O ve e, gece yarısı kaldırmak zorunda kalıyor.
Evet.
Tabii bazı arkadaşlar da hemen Gök, şey, tabii Sayın Vekil, eski vekilin e, ekran görüntülerini alıyorlar.
Ekran görüntüsü mü almış?
Bana da attılar, paylaştım sosyal medyadan.
Ama şimdi tabi bu da Sayın Enç'ten bekliyoruz, eğer kulağına giderse konuştuğumuz. E, neden öyle bir tweet attığını ve neden kaldırdığını bize anlatırsa memnun olurum.
Şimdi şöyle bir şey, AK Parti'ye yakın bazı basın yayın organlarında da sağ, Lara sahillerinde işte kaçak plaj işte falan filan gibi e, haberler gördüm.
Evet.
Muhtemelen ondan esinlenmişler, öyle bir haber yapmışlar ama kendi adamlarına çok büyük zarar verdiklerinin de farkındadır inşallah.
Evet. Böylece herhalde aşağı yukarı konuşacağımızı konuştuk. Çok uzun olup izleyenler de sıkmayalım. yirmi.
Bir iki konu daha var aslında.
Buyur, buyur İlmi. Onları da süratle alalım.
Bir iki konu daha var. Bir, geçtiğimiz hafta gündeme getirmiştik. Kemer sahte belediye başkanı ile ilgili, T V, şey, sosyal medya hesabı ile ilgili.
Evet. Evet.
Eski belediye başkanı Mustafa Gül Sağ olsun dikkate almış bizi. Kaynak göstermemiş ama burada böyle diye ben Mustafa Gül'üm, ben belediye başkanıyım diyor adam.
Hala.
Açıklama yaptı.
Ölene kadar.
Görün şeyde, Kemer Ayşe gazetesine açıklama yaptı.
Ölene kadar o.
Ben gönüllerin belediye başkanıyım diyor. Hani orada diyor alınmış yazılmış olabilir diyor. Hani ben belediye başkanıyım yine diyor. Öyle bir açıklaması oldu. İkincisi e,
Ama biz de öyle değil midir? Bir yerin başkanı olursun. Ölen adam kaybeder. Ölene kadar başkanım derler.
ama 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 şöyle eski belediye eski yazabilir veya geçmiş dönem belediye başkanı yazabilir. Çünkü birçok yeri yerde yanlış anlaşabilir. Şimdi biz biliyoruz eski belediye başkanı olduğunu ama şimdi birçok insan bilmez. Bir de bir sanatçıya yazıyor.
E adam cevap vermiş kardeşim.
Sanatçının
Gönüllerin belediye başkanıyım diyor.
Gönüllerin belediye başkanı.
No, nokta.
Biz, biz de tebrik ediyoruz.
Bize ne düşer? Bize tebrik etmek düşer başkanım.
Ya şöyle bir şey, en azından ciddi alıp cevap verdi Sayın Başkan.
Teşekkür etmen lazım.
Biz teşekkür ederiz yine de cevap verdiği için.
Başka konu ne?
Bir diğer konu yine bir ucu en sahil konusu şöyle, Kemer Çıralı.
Bir sahil konusu ne oldu? Evet işte bu konuşuluyor çünkü.
Kemer, Kemer Çıralı, Kemer'in kanayan yarası.
Hoca eleştiriliyor çok o konuda Kemer Belediye Başkanı.
Ben ben sadece hoca değil, geçmişe dayanan da bana gelen iddia şöyle, çok ciddi bir iddia.
Evet.
Ben belgeleri topluyorum şu anda.
Evet.
Tamamen belgeleri topladıktan sonra haber yapacağım bunu. Kemer Çıralı'ya geçmişte iki bin on yedide elli bin lira karşılığı elli bin lirayı verene ruhsatı teslim edildiği ve bu yüz yüz elli tane ruhsatın olduğu.
Evet.
Bana gelen iddia bu, tam, kes, tam doğrulatmadım. Söyleyen sağlam bir kişi.
Ama şu var, iptal edecekler o zaman onu.
Hatta hatta bana ruhsatın e, şeyini de attılar, kopyasını da attılar. Ben şimdi eski belediye başkanı yine Sayın Mustafa Gül buradan e, ciddiye alıp cevap verirse sevinirim. E, o ruhsatlardaki imzalar Sayın Mustafa Gül'e ait mi?
Değil mi?
Kemer Belediyesi kaşesi var. Ruhsat Kemer Belediyesi olarak gözüküyor.
Gerçek mi diyorsun yoksa bir sahte belge mi?
Şimdi imzaları Mustafa Gül kendisi mi attı?
Vekalete mi?
Ruhsatlar verilirken ruhsatların mesela itfaiyeden işte diğer kurumların, birimlerin tamamından belgeler alınıp verildi mi?
Birimlerden.
Yoksa sadece nüfus cüzdanını veren herkese ruhsat mı verildi? yüz yüz elli kişiye elli bin lira karşılığı ruhsat dağıtıldığı, yani ruhsatı gidip elli bin lirayı verene ruhsatı verdikleri doğru mu değil mi? Bunun hakkında da bir açıklama yaparsa Sayın Mustafa Gül, biz kamuoyu adına hem kamuoyu aydınlat, kamuoyunu aydınlatmış olacağız. Aynı iddialar şimdiki belediye başkanı Necat Topaloğlu hakkında, tabii para konusu geçmiyor ama ruhsat dağıtıyor, kaçaklara göz yumuyor anlamında şikayetler geliyor. Burada Sayın Necat Topaloğlu cevap verirse memnun oluruz. Biz de kamuoyunu buradan bilgilendiririz.
Tabii şimdi haftaya da sevgili Hilmi, çünkü Hilmi Kemer'le tabii uzun yıllar yaşadığı için çok ilgili. Bizim Hilmi kadar Kemer'le benim şahsen bağım yok. Ee, gelecek hafta belki daha da pişer bu konu. Belgeler, bilgiler gelir eline. E, o belgeler, bilgilerle de daha net sorarız.
Yok, birçoğunu aldım zaten.
Hayır, daha net sorarız yani.
Haftaya da evet.
Evet. Şu belge nedir, bu belge nedir, nasıl oldu diye daha net sorarız. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Ciddi bir önemli. Bir de şu var, yine Kemer'le ilgili, benim bölgem olduğu için Kemer'i e, anlatmak istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz e, mecliste e, Meclis, Kemer Belediye Meclisi'nde D S P'li, eski D S P'li, şimdiki C H P'li Mustafa Bilici, Başkan Necat Topaloğlu'na sen erkek misin gibi, evet hatta devamını da söyledi, sen erkek misin anlamında.
Evet. Demişti. Evet.
E şimdi aynı e, Mustafa Gül önce C H P'nin kapılarını açtı, geçti. Şey Mustafa Gül diyorum, e, Mustafa Bilici e, hatta Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliği bile yaptı. Şimdi ne göreyim, hoca da C H P'ye geçtikten sonra hoca meclis toplantısında yoktu ve vekaleti Hacı Mustafa Bilici'ye bıraktı ve Hacı Mustafa Bilici çıktı, Kemer Meclisi'ni yönetti.
Evet. Ama buna şeyi diyoruz. İş bilenin kılıç kuşananın.
Bu siyasi bir manevra mıdır nedir?
Evet.
Onu tam bilemiyorum artık.
Evet.
Böyle de bir tezat olay gelişti. Hatta mecliste falan da M H P, M H P'li meclis üyeleri falan protesto ettiler, katılmadılar.
Evet.
Bunu da hatırlatmak istedim.
Evet. Bu hafta da aşağı yukarı e, belli şeyleri konuştuk. E, bizi dinleme nezaketi gösterdiği için ben sevgili e, izleyenlerimize teşekkür ediyorum. Evet İlmi, sen de.
Haftaya görüşmek üzere.
Saygılarla efendim.